Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Evet, hava çok sıcak ama öğle saatlerinde alışveriş için çarşıya inmem gerekti. Orada tanıyan bazı vatandaşlar yanıma yanaştılar. Dediler ki aman şu emekli maaşları konusunu gündemden düşürmeyin. Çok önemli. Hakikaten çok sıkıntıdayız, darlık çekiyoruz. Ben de kendilerine söz verdim gündeme getirmek için. Sonra geldim tekrar konulara baktım. Yani aradan geçen sürede bir şey kaçırmış mıyım diye. Bazı açıklamalarla karşılaştım. Şimdi şöyle bir açıklama var örneğin. Memurlarımıza zamlar gelirken emeklilerimize hiçbir şey gelmemesi olacak bir şey değil. Onları da inşallah memnun edecek adımları atacağız. Şimdi zannedersiniz e, muhalefet lideri konuşuyor ve zannedersiniz böyle seçimlere gideceğiz. Seçimlere gideceğiz. Muhalefet lideri de diyor ki memurlara zam gelirken emeklilerimize hiçbir şey gelmemesi olacak bir şey değil diyor. Ya söyleyen Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Macaristan'dan dönerken e, uçağına aldığı gazetecilere söylemiş bunları. Ha, o gazeteciler mesela hangi soruları sormamışlar falan, onlara girmiyorum artık. Bunları, bunlar sizi de bıktırıyor biliyorum. Hani ben bildiğiniz şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum ama e, Erdoğan'ın bunu söylemesini yandaş basın önemli açıklamalar emekli maaşları konusunda demiş. Peki e, ne zaman bu emekli maaşları düzelecekmiş? Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, bugün e, işte ben, ben bu kaydı yaparken sizlere kabine toplantısı var. Acaba o kabine toplantısından emeklilere bir şey mi çıkacak falan diye böyle sorular da e, gelmiş. Cumhurbaşkanı demiş ki yıl sonuna kadar kesin bu işi halledeceğiz. Yıl sonuna kadar. Çok güzel. Sonra bir başka çok önemli açıklama diye verildiği, verdiği işte hükümet yanlısı basının enflasyonu tek haneye indireceğiz demiş Sayın Cumhurbaşkanımız. Ya bunu e, kim demişti? En son Hafize Gaye Erkan galiba demişti değil mi? Merkez Bankası'nın enflasyon raporunu açıklarken. Peki ne zaman tek haneye indireceğimizi söylemişti? iki bin yirmi altıda. iki bin yirmi altıda tek haneye indirme hedefi var. Yani iki yıl sonra, iki yıl, iki yıldan da fazla bir süre, iki buçuk yıl bir süre sonra tek haneye indirme ihtimali var. Ama Cumhurbaşkanı bunu yeni bir şey gibi enflasyonu tek haneye indireceğiz diyor ve bu da önemli açıklama olarak duyuruluyor. Belki duyurulacak başka şey yok diyebilirsiniz ama benim bir bilgiyi daha vereceğim size. Ondan sonra size bir soru soracağım. Size bir soru soracağım. Birkaç tane soru soracağım. Yorumlarınızı da rica edeyim, yazın şeyin altına. Yani yayından sonra ya da yayın sırasında yazın lütfen e, yorumlarınızı. Merak ediyorum çünkü yararlanıyorum biliyorsunuz. Size cevap veriyorum. Yani e, Cevap verdiklerim biliyor bunu. Şimdi Memur Sen Başkanı, hani diyeceksiniz ki ya kardeşim tamam sen de her şeyi eleştiriyorsun. Tamam bu kabine toplantısında emekli maaşlarından bir sonuç çıkmayabilir. Belki de çıkacaktır, ne biliyorsun, ama memur maaşları kesin çıkacaktır. Ee, ona da bir takım şüphelerim var. Neden? Çünkü e, Memurlar Sendikası, Memur Sen iki defa reddetti. Yani diğer memur sendikaları da hükümetin zam teklifini geri çevirdiler. Geri çevirmelerinin nedeni e, çok basit. İşte Memur Sen'in e, Genel Başkanı Ali Yalçın demiş ki ya bize önerdikleri enflasyon farkı, enflasyon farkını bize zam diye sunuyorlar. Biz altı ayda, yani yıl sonuna kadar, yani biz iki bin yirmi dört ücretleri şey yapılıyor ya, iki bin yirmi dört maaşları müzakere ediliyor şimdi. Biz bu enflasyonu çekeceğiz yine yıl sonuna kadar ki enflasyonun yıl sonunda Merkez Bankası tahminlerine göre yüzde elli sekiz altmış ama daha e, iktisatçıların daha gerçekçi tahminlerine göre yüzde yetmiş olmasından endişe ediliyor. Biz bunu yaşayacağız diyor ama bu yaşadığımızın farkını sanki bize o altı ay biz çekeceğiz düşük maaşla, sanki bize zam diye sunacaklar. Biz bunu kabul etmiyoruz diyor. Peki kabul etmeyip ne istiyorlar? Memur Sen diyor ki arkadaş bir hesap yapmışlar. Ee, tabii bu hesaplarında Türk İş'in işte e, asgari geçim indirimi, fakirlik sınırı, açlık sınırı, bu tür şeyler, asgari ücretin e, düzeyi falan bunlar konuşuluyor. Diyor ki Memur Sen otuz bir bin liranın altında memur maaşı olmamalı. En düşük memur maaşı otuz bir bin lira olsun. Şimdi o otuz bir bin lira gerçekten bir işe yarasa yani helal olsun, çok görünüyor değil mi? Ne kadar alıyorsun? otuz bir bin. Bir de bizim memlekette şöyle bir şey var. Yani kendi aldığı parayı millet söylerken onu o altı sıfır atıldı ya paradan, hani e, iki bin beş yılında altı sıfır atıldı. Ee, olmamış gibi ne kadar alıyorsun? otuz bir milyar alıyorum diyor. Ya otuz bir milyar nasıl alıyorsun arkadaş? otuz bir bin lira mesela, otuz bir bin lira olursa eğer memur maaşı. E ondan sonra gidiyor şeyde domates alacak mesela. E, domates ne kadar? yirmi beş milyon. <laughs> yirmi beş milyon değil tabii, yirmi beş lira. altı sıfır atıldı ama ya biz enflasyondan kurtulamadığımız için, bakın hükümet değişmedi arada. Biz enflasyondan kurtulamadığımız için o altı sıfırı zihinler, pek çok kişinin zihni daha atmadı orada. Orada. Bu da benim aklıma bir soruyu getirdi. Bu soruyu şimdi size de soruyorum. Şimdi iki bin beş yılında altı sıfır atıldı paradan. O zaman en yüksek para birimi ne kadardı biliyor musunuz? bir milyon lira. bir milyon liralık banknot vardı.
Gençler belki hani hatırlamayanlar da olabilir. Üzerinden neredeyse yirmi yıl geçiyor. bir milyon liraya mesela şey yapıyordunuz. Belediye tuvaletine girerken bir milyon lira veriyordunuz filan yani mesela. Böyle şeyler vardı, zırvalar vardı. O kaldırıldı, altı sıfır atıldı ve işte bugünkü düzeye geçtik, bugünkü düzene geçtik derken bile dilim yanıyor arkadaşlar. Çünkü tekrar adeta sıfır atılması ya da banknot değerlerinin yükseltilmesi şeyine geliyoruz. Örneğin iki bin beş yılında bu düzenleme yapıldı. iki bin dokuz yılında, iki bin dokuz yılında iki yüz liralık banknot çıktı. Bugün Merkez Bankası'nın darphanede basılan, Merkez Bankası matbaasında basılan en yüksek banknot iki yüz lira. Ama artık bir şeye yetmiyor, değil mi? Yani bir pazara gidiyorsunuz, işte haftalık alışverişe herhalde işte dört yüz beş yüz liradan az çıkan, dört yüz liradan az çıkan yoktur. O da yani asgari şeyleri alarak. Yani bir de ne bileyim bunun işte eti, sütü, peyniri falan hesap ettiğinizde zaten e, başka yerlere gidiyor artık iş. Başka yerlere gidiyor. Başka yerlere gidiyor. Yani bir kilo et, işte bir kıyma alıyor, işte iki yüz seksen lira, üç yüz lira bir kilo kıyma. Yani filan. Neyse şimdi tekrardan çarşı pazar hesabına e, boğmayayım sizi. Ama soracağım soru şu. Sizce Hafize Gaye Erkan hangi banknota imzasını koyacak? Yani biz Hafize Gaye Erkan'ın imzasını herhangi bir banknotta görebilecek miyiz? O banknot mesela beş yüz liralık banknot mu olacak? bin liralık banknot mu olacak? Ne olacak? Ben hatırlıyorum ilk bin liralık banknot çıktığımda, çıktığında o zaman böyle hali vakti yerinde olan insanlar, aa iyi oldu ya, cebimizde bir sürü para taşıyorduk yetmiyordu filan diyorlardı. Yemin ediyorum aynen bu muhabbeti çok yani genç yaşlarımdaydı, e, duydum. E, ilk beş yüz liralık banknotsa baktım bin dokuz yüz yetmiş birde çıkmış, yani bu enflasyon e, belasıyla iyice boğuşmaya başladığımız yıllarda. Sonra bu e, işte altı sıfırın atılmasıyla böyle şey olmaz demiş. O zaman Başbakan Sayın Tayyip Erdoğan böyle şey olmaz, altı sıfır atalım, Hazine ve Maliye İşlerine Hazine Bakanı Ali Babacan o zaman işte o çalışmasını yapmış, Merkez Bankası çalışmasını yapmış ve bugün kullandığımız banknotlar iki yüz liralık iki bin dokuzda tedavüle girmek üzere çıkmış. Fakat şimdi hakikaten hani paraları işte hep şikayet oluyor ya, banknot şeyden, paramatikten bir çekiyoruz, hop matbaadan yeni çıkmış gibi kokuyor. Matbaadan yeni çıkmış gibi kokuyor. Şimdi soru şu, e, Bu soru aslında Nureddin Nebati'ye, yani Mehmet Şimşek'ten önceki Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'ye soruldu. O dedi ki ya yok öyle bir şey, zaten düşürüyoruz biz enflasyonu, artık böyle sorular sormayın dedi. Şimdi arkadaşlar enflasyonu çok kısa sürede düşüremeyeceğimiz e, malum oldu. Yani iyimser tahminlere göre iki bin yirmi altıda tek haneli seviyeye düşecekmiş. Gerçi e, Sayın Cumhurbaşkanımız hemen düşecekmiş gibi bunu söylüyor ama e, öyle olacakmış. Şimdi diyelim her şey yolunda gitsin, ben yanılmış olayım. Ben bu konuda yanılmayı çok isterim. Hemen düşsün enflasyon. Ee, işte faizler de ona göre yapsın. Bakın kur korumalı e, mevduat hesabını kaldırmayı neticede karar verdi hükümet. Ama artık yani onun hazineye, devlet kasasına ve kur korumalı mevduattan yararlanacak kadar bankada parası olmayan vatandaşın kesesine inanılmaz yükler bindikten sonra, inanılmaz yükler bindikten sonra biz gemiyi yürüttük arkadaş, sen ona bak. Böyle deniyor olabilir. Zaten böyle diye diye bu duruma gelinmedi mi? Şimdi e, acaba beş yüzlük banknot ne zaman çıkacak? Çıkacak mı? Ha diyebilirsiniz ki ya sen gerçekten çok kötü niyetli bir insansın. Ee, işte inanmıyorsun. O yüzden bu beş yüzlük banknot meselesini şimdi tekrardan gündeme getiriyorsun. Yani ilk gündeme getiren ben değilim. Nureddin Nebati'ye sorulmuştu. Şimdi Mehmet Şimşek işte herhalde bu çalışmayı yapacak olursa Cumhurbaşkanımız her konuda olduğu gibi Cumhurbaşkanımız da karar verecek ve e, Hafize Gaye Erkan Merkez Bankası Başkanı olarak acaba herhangi bir banknotun üzerine imzasını atacak mı? Çünkü banknotların üzerinde o banknotun ilk çıktığı sıradaki şey var değil mi? Ee, imza atılıyor. Bakalım beş yüz liralık banknotlar ona mı kısmet olacak? Başkasına mı e, kısmet olacak? Çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Ama hani o altı sıfır atılması var ya, vallahi işte o sıfırlardan biri gitti zaten. Yani o altı sıfırı atan Hazine Bakanı, o dönemin Hazine Bakanı Ali Babacan zaten o, o sıfırlardan biri gitti demişti seçim döneminde Deva Partisi Genel Başkanı olarak. Şimdi ikincisi de mi gidecek? Tabii bu daha yüksek banknotların çıkması aslında o sıfırların çaktırmadan yerine konması anlamına da geliyor. Yani e, bugün başka bir tablo size çizmeye çalıştım ekonomide. Yani Bakanlar Kurulu, top, bak, bak yine hala eski alışkanlık, kabine toplanıyor. Emekli maaşı mı konuşacak? Hayır. Ama emeklilerimize mutlaka olacak bir şey değil bu yani. Memurlara zam yaparken emeklilere yapmamak diye Cumhurbaşkanımız söylüyor. Gündeminde yok kabinenin.
Açıklanan gündeminde yok. Ha, belki konuşacaklardır ve çıkıp emeklilere tatmin edici bir e, zam vereceklerdir, işlerine yarayacak. Bilmem, ümit ederim öyle olur. E, ben haksız çıkarım. E, peki memur maaşları yok. Orada da daha müzakereler sürüyor. Yani üçüncü teklif herhalde yarın gelecekmiş. Belki ne teklif edelim, bu memurlar kabul etmiyor filan diye konuşuyorlardır şu anda. Ee, onu da göreceğiz. Bakalım memurlar o teklifi kabul edecekler mi? Çünkü en az otuz bir bin lira maaş istiyorlar. Yani onun alım gücü filan dediğiniz zaman böyle tuhaf tuhaf insanlar bakıyor surata. Ya kardeşim otuz bir milyar maaş veriyor, daha alım gücünü soruyorsun. Gördün mü otuz bir milyarı bir arada? Yok. Öyle bir şey yok ki. Hayali bu şeyler, yani bu, bu, bu meblağlar, bu e, nicelikler hayali. Bir alım gücü yok, piyasada bir karşılığı yok ama böyle bir rüyanın içinde maalesef yaşıyoruz. Gelişmeleri duyurmaya devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.